Tamam onu da görelim. Herkese merhaba çok güzel arkadaşlar. Bu kitabı benim de kitabım var ya. O yeni bir kitap bu arkadaşlar. Ben yenilik manyağım, yeni kitapları severim. Yani, dur. Ah.
Arkadaşlar delirmiş, her gün kitaplarına bir şey yazıyor.
Edinmişim arkadaşlar. Ben yenilik manyağım. Bu Sonic arkadaşlar. Bizim Sonic burada nedense. Hadi test, testimize başlayalım. Arkadaşlar bu klasik böyle kitap değil yani. Resim olmayan, sorular olan herhalde böyle ve böyle kitap. Dur, resim mi vardı lan içinde? Heh. Yakaladım. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? Yaprağım. Yok ya ben ölüm. Ben öyle uyduruyorum arkadaşlar. İnanmayın gerçeklere. Böyle okul esprilerine inanmayın gerçekten valla. Benim değil yani. Şuna bak. Ya sayfa atlayalım lan. Bak abi ki bana zor var mı? Hadi abi seni umursamıyorum. Hadi abi. Oo, umursamadım onu. Şimdi ben bunu Ha, bitti. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Bye bye. La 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 la.